Sen akıllı kızsın Nihal. Nasıl düştün bu adama? Hayır, insan internetten tanıştığı birine nasıl güvenebilir?
Ya artık insanlar internetten bulduklarıyla evleniyorlar. Benimki kadersizlik. Adamın evli olduğunu anlayamadım. Hamile kalınca foyası ortaya çıktı.
E, ne yapacaksın şimdi?
Doğuracağım. Babası şerefsiz çıktı diye bebeğimi kıyacak değilim. Fatma. Ama adam psikopat. Bebeği aldırmazsan canını okurum diye tehdit ediyor beni. Ama eğer sen yalandan bir rapor ayarlayabilirsen.
Olmaz öyle şey. Ben yapamam öyle şey.
Ya hemen yapamam deme. Bak senden başka gidecek kimsem yok. Yalandan bir kağıt ayarlayacaksın ya. Ben de adamın gözüne sokacağım alsan rapor. Bitti gitti.
Kusura bakma. Bu duyulursa benim meslek hayatım biter.
Fatma. Ne olursun. Bak yalvarıyorum.
Bir ihtiyacınız var mı Aysel? Bak varsa lütfen çekinmeden söyle. Zaten ben bu akşam hususi olarak Veli amcaya da soracağım. Ya ev işi bitene kadar siz bizde kalsanız.
Yok Salih abi. Gerek yok, teşekkürler.
Ee, Nihal arıyor. Ona da çok selam söyle.
Efendim?
Bütün dünya birleşmiş beni daha fazla nasıl zor duruma düşürürüz diye uğraşıyor Aysel.
Ne oldu?
Söyle söyle yani bir ihtiyacı olursa.
Ee, bak Salih abinin de selamı var abla.
Ya Salih kim şimdi Aysel?
Ne diyor?
O da çok selam söylüyor.
Sağ olsun.
Ne oldu, konuşabildin mi Fatma ablayla? Yardım edecek mi?
Etmeyecek. Meslek hayatı bitermiş. Ya bu hemşire oldu diye havalara girmiş. Ya senin havan kime ya? Sen kimsin? Ben istesem hemşire olamıyor muydum?
Ya abla sen kızla da mı böyle konuştun? Böyle konuştuysan etmez tabii. Birazcık geri adım atsana. Baksana köşeye sıkıştık.
Tamam arayacağım ben seni, tamam. Oho Aysel Hanım.
Biraz bekle.
Konuşma, şaka yapıyorum. Ama bitirince bir odama gelsene, şu programın üzerinden geçelim.
Ha tabii.
Tamam hadi kolay gelsin.
Buradayım.
Kızım dilenci gibi dil döktüm ya. Annem görse utanır o derece yani. Hala lisedeki çocuğun kinini güdüyor bana. Ya senin sevgilin bana aşık olmuşsa ben ne yapayım?
Abla, ne yapıp et ikna et şu kızı. Tamam mı?
Tamam. Hiç umudum yok ama deneyeceğim.
Hadi güveniyorum ben sana. Hadi abla.
Allah aşkına Nihal, ısrar etme artık.
Fatma, Fatma. Fatma ne olursun Fatma.
Nihal ne yapıyorsun?
Fatma ne
Tamam, tamam gel otur öyle be, otur. Lütfen, tamam.
Fatma. Fatma ne olursun bak ayaklarına kapandım. Beni öldür. Ama raporu vermeden gönderme ne olursun Fatma, ne olur.
Tamam. Ben sana düzmece raporu vereceğim. Tamam mı? Git adama göster ama sonra yırtıp at, tamam mı?
Tamam tamam.
Bak burada benim de hayatım söz konusu. Bu bir duyulursa ben biterim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım.
Alo, ne oldu?
İşlem tamam. Fatma ayarlıyor raporu.
Ciddi misin?
Ciddiyim kızım, ayaklarına kapandım resmen.
Oh iyi iyi, çok güzel, çok iyi.
Ama ben bunu unutmayacağım. Bunun acısını çıkartacağım ondan.
Neyin acısını çıkaracaksın ya, kız sana yardım etmiş.
Ne yardımı be? Bu kadar küçültmek zorunda mıydı beni? Ben iyiliğinden çok bunu hatırlayacağım.
Ya abla, bu hamilelik hormonları seni iyice dengesiz yaptı ya. Bu dediklerini ciddiye almayacağım. Şu rapor işi halloldu ya, oh çok sevindim, çok iyi oldu.
Azize götür. Okusun, içi rahatlasın. Bebeğim öldü. Artık bizi birbirimize bağlayan bir şey kalmadı. Benden de alemden de elini çeksin.
Keşke işleri bu kadar yokuşa sürmeseydim be Nihal. Bak, olan yine sana oldu. Söylemiştim. Ben senden yanayım demiştim. Aziz Bey'in ne kadar ileri gidebileceğini hayal bile edemezsin demiştim.
Bebekle birlikte benden de bir parça öldü. Bunu rapora yazmıyorlar.
Sen okudun mu iyice raporu?
Evet abi.
Tamam yırt at onu şimdi. Tamam. Yani şu işi de atlattık ha.
Aynen öyle oldu abi.
Ay hiç bitmeyecek sandım ya. Kızın içinden resmen canavar çıktı. Ya büyük beladan kurtulduk. Meral bir öğrense var ya. Püh. Ya boşanır zaten de yani şirketin de yarısını alır gider. Yok bu ara rahat duracağım biraz. Tamam. Sabah görüşürüz. Hadi eyvallah.
Görüşürüz abi.
Evet.